Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuğman.
Ben Özel.
Bugün karşınıza Hollanda, Amsterdam atıştırmaları ile geldik. Gördüğünüz üzere. Çok acıktım. Özel'e dedim ki hemen bu videoyu çekelim. Biraz açlığımız gitsin. Çok değişik, ilginç ürünlerimiz var. Sizlerle paylaşacağımız. Sabırsızlanıyorum. Çok heyecanlıyım. Çok beni çok heyecanlandıran çok ürünler var. Bu arada Erkut Tekmanoğlu kardeşime çok teşekkür ederim buradan.
Buradan selam olsun.
Özel isteği oldu bizden. Mavi ve kırmızıya boyayın her yeri dedi. Kırmızı ampul bulamadım ama <laughs> turuncu buldum ama kırmızı bir şeyler buldum gelecek Kardo. Teşekkür ederim ona tekrardan buradan. Bunu, bunu çok merak ederim. Neyse.
Hadi başlayalım.
Başlayalım yavaştan. Buyursunlar arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Her şey sizin için. Kız hepsi senin mi?
Bununla başlayalım.
Çıkarttık odu. Hiç açmakla alakalı hiçbir şey yok. Borel Notches. Kokteyl. Fındık fıstık kokteyl.
Evet.
Hadi <laughs> gene bir açma açacağız vakası.
<laughs> Gene başladık.
Aşkım ama gerçekten açılmaz ya.
Ha tamam bak dur. Tecrübe, tecrübe.
Ha evet doğru.
Tamam mı?
Ama öyle açınca kapayamayık ağzını tekrar.
Tecrübe işe yaramadı.
Ya. <laughs> En son ne?
Oo.
Aynı anda yiyecek.
Aynen da yiyeceği fırsat burayla. Ah.
O ne? İçinden farklı farklı şeyler çıktı.
Farklı farklı var. Yutkundum. <laughs>
Çok güzel bir koku var. Böyle topçuk topçuk.
Hmm. Çok güzel.
Yani biz bunu Kıbrıs atıştırmalarında da denedik ama bu böyle değildi.
Çok güzel.
Arkadaşlar ilk üründen biz böyle olduysak
Çok <laughs> çok fena.
buna bir bakın. Çok güzel. Evet, bir sonraki bu atıştırmaları yan tarafımıza koydum. Beğendiklerimizi sola, beğenmediklerimizi sağa koydum.
Tamam.
Bir tane de ben seçeyim. Favorimi bu arada sizlerle paylaşacağım. Fa- senin favorine sıra geldiğinde sen de söyle, paylaş bizlerle.
Tamam.
Ben bu takı denemek isterim. Tuzlu karabiberli. İlk defa gördüm tuzlu karabiberli. Peynirlisini, sadesini, tuzlusunu yedim ama karabiberlisini ilk defa. Smak göt kokmak diye <laughs> bir yazı var burada. Aa, koklanma.
Ne? <laughs> Koklandım bir şey olmadı.
<laughs> Koklanma. Karabiber kaçtı burnuma.
Hadi dene yok.
Bir, iki, üç.
Ben çok beğendim.
Karabiber topları bilirsiniz herhalde, böyle top top.
Çok güzel.
Onu, aa, ilk çok kötü ama sonra ilk çok kötü ama sonra güzel.
Vermem. Hmm. <laughs> Çok güzel. Ah. Yanına go. Evet.
Evet, seç.
Seçemedim.
Sakinleyin gençler. Hayvanat bahçesi. Oh no. Mamamas, Lays, cheese and paprika. Bunun çirkin olmasının hiçbir şeyi yoktur.
İmkanı yok.
İmkansız, bu çirkin bir şey olamaz. Bir, iki, üç.
Hmm.
Hmm.
Çok güzel.
Kartonet gibi.
Ama böyle gidemeyiz.
Evet. Bunları çok güzel. Ben ne yapacağım bilmem bunları.
Lastikle kapasak?
Olur. O nedir?
Bilmem. <laughs> Siyah şeker. Tuzluk var üstünde ama. Zenot Watervarken.
<laughs> Niçin Almanlar gibi yapak?
<laughs> Bilmem. Swinge drop. Believe met ich böse hot. Ne olduğunu çözemedim. Çok ilginç. Benim çocukluğuma götürdü bu beni.
Ben anlamadım. Sen çocukluğunda ne yerdin?
Ye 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 ye. Al al hadi.
Nasıl tüplenirdin?
Ye.
Bu alkollüdür.
Alkol mu?
Ama çok çirkin. Özür dilerim ama yapamam.
Bu ne ya? Ah. Pekmez gibi mi kokar? Keşke İngilizce falan yazsa ya. Water varken yazar. Başka bir şey yazmaz. Dişime falan yapıştı yani bu. Böyle bir şey mi bu?
Aman içim kalktı, çok kötü.
Bu böyle bir şey mi acaba?
Böyle bir şey ısırılmaz da.
Bu bir şeyin içine kahvenin yanında yenecek gibi bir şey. Sen buna bakıyor musun?
Evet, çok merak ettim.
Çek fotoğrafını, şekillerini göster. Kitap şeklinde var, ev şeklinde var. Değişik değişik şeyler. Rutubetli ev kokar kokusu. Acaba ev şekli olduğu için kitap var. Siz yorumlarda bunu araştırıp bize söyleyin ha dostlar.
Ya da bilen varsa yorumlara yazsın lütfen.
Bunu sağa koy. Özür dilerim ama beğenmedim.
Neyse.
Al.
Çok kötü.
Gerçekten yani cookie'ye versem yemeyecek yani ha, öyle bir şey. <laughs> Cookies, cookies, cookies.
Değil mi?
Tipsiz. Hadi.
Al aç.
Lace Max, Lopipe, Potate, Jopip Flower. Jopi ne? Jopi Flower. Bal, hardal falan. Lace, Lace böyle tırtıklı cips yapar mıydı Ruffles gibi? bir, iki, üç.
Hardallı.
Kokusundan anladıydım hardal olduğunu. Jopi hardal mı?
Herhalde öyle. Ve bir de kutsa vereyim. Bak çocuğum.
Hep dökerek yiyin. Hiç bilmen böyle tutarsın elinle. Hiç böyle yapman da yeter. Cookie seni ah cookie. Kim seçer?
Sen.
Acılara yürüyor korkmuyorum. <laughs> Arada bir cennetten çiçek topluyorum.
Gene acı.
Davis bin sekiz yüz altıdan beri sert acılar yapan kardeşimizmiş. İçinde fıstık. Bunun acılısı. Extra hot flavor varmış içinde aşkım.
Hayırlısı.
Bu acılardan çektiğimiz nedir bizim ya?
Yani ben uzun zamandır acı deyince gene başım ağrıdı.
Kokusunda hiç öyle bir şey yok.
Evet, aynısını Doritos için söyledim. Sonra neler oldu gördük.
Jalapeno cheese. Jalapeno o kadar acı bir şey değil. bir, iki, üç.
Hadi.
Acısız yani. Acılı da değil yani bu.
Yani acı var ama
Beklediğim kadar acı değil. Let's go. Like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar.
bunu deneyelim. Biraz kırıldı ama.
E, o kadar yol geldi. Valiz ve çanta. Ö- önce valizin içine sonra çantada taşındığı için kırılmış olabilir.
Aynen öyle.
Krakering, Matt Pompler, Jumbo. Bundan çok bir beklentim yok.
Bakın çok güzel çıkar.
Cookies.
Dikkat et ha, dökme.
İster dökerim ister dökmem.
E dökersen hoveri sen yapan.
bir, iki, üç.
Allah'ım sana geliyorum.
Aman tanrım.
Muazzam bir şey.
Aşkım, siz nasıl bir hayat yaşarsınız ya orada? Aşkım, bunun tadı nedir? Çok tanıdık bir tattır ama nedir? Ha?
Bir ara ben alırdım böyle bol tereyağlı bir şey var.
Evet.
Ee, ama adını bulamadım.
Evet.
Ne? Cookie.
Hmm.
Şey, söylesene adam kaldı dilimin ucunda.
Boş ver. Bunun tadını ben tarif etmem lazım size ya. Bol tereyağlı, bol şekerli, crisp böyle. Allah'ım yarabbim.
Çok güzel.
Deneyin bunu.
Amsterdam'da olan arkadaşlarım size sesleniyorum.
Evet.
Lütfen gelirken bundan getirin.
Bize gelirken bundan üç dört parası neyse yeminle vereceğim. Bize bundan böyle iki üç paket getirebilirseniz çok güzel olur. Çok tatlı lan ağzım. Çok mutluyum şu an. Çok güzel bir şeydi o.
Hadi seç.
Bu Buttercup Refresh. Bu da aynı marka. Onunla aynı marka.
Evet.
Bunlar bizim güzel saklamamız lazım ha. Böyle değişik bir kıvamı var bunun. Bir. Yedin.
Yemedim.
iki, üç. Böyle pişmemiş kek hiç yediniz mi böyle?
Hep tereyağı.
Keki karıştırıp kek kalıbına dökmeden önce bir şey olur onun. Bir kıvamı olur. Onu böyle kaşıkla yemiştir ev hanımları buradan. Portakal rendeli bir şey. Böyle portakal tadı gelir bana yuttuktan sonra.
Ben portakalda da almadım.
Bana portakal tadı geldi.
Ama güzel. Ben beğendim.
Altında her bir üründe, Hollanda'dan gelen her bir üründe bu altta A, B, C, D, E diye Nutri-Score var. Bu Nutri-Score ne acaba? Puanlama ya da sağlık, sağlıksızlık falan mı o acaba?
Bence biraz tuzludan gidelim.
Bence tuzludan gitmeyelim.
Tamam. O zaman
Tatlıdan gidelim. Çok fazla tatlı var. Aman anam. Bu da aynı marka. Bu markayı bitirelim biz şimdi. Bu da aynı marka. O da aynı marka. iki üç haftadır falan buzdolabında bunlar. Yoklukta gider.
benlik değil.
Üzüm falan var içinde. Ben beğeniyorum.
Seç. Ama çok kötü bir tat bıraktı ağzımda.
Bende sıra.
Hiç beğenmedim ha.
O zaman o da hemen düzeltelim. Panta chocolate, milk chocolate. Bunun çirkin olmasının hiçbir şeyi yoktur.
Evet.
Milk chocolate pirinç patlağı tarzında bir şey bu sanırım. Altında püsküvit.
Pirinç patlağı değil.
Petibörün üstünde sütlü çikolata ve fın, fıstık.
Çok güzel.
Hollanda'da ne için hiç obez yok acaba? Biz orada olsak kesin obez olurdum yani ben orada. Evet seç.
Bu.
Bastoge orijinalmış. Bastok ne? Ha bu şeydir.
Bu sakın...
Pasta altlı.
Aha, kedi dili.
Kedi dili. Bu diyet bir şeydir acaba? Sinir olurum ha diyetse.
Zaten bu öyle yenilir mi pek emin değilim.
Pastanın altına konulur sanırım arkadaşlar bu. Hı. Bu ıslatılıp yenilen bir şey. Bakın.
Hmm.
Böyle de gider.
Bunlar buzdolabından inşallah bozulmazlar.
Bozulmaz aşkım, beş yüzüncüdür söylen.
İnşallah bozulmaz. Bunlar nasıl saklayacak?
Of, baygınlık gelir bana bir şey şu on defa söyler.
Flame spicy acılıymış. Mexican chili lime flavor. bir, iki, üç. Beğendim. Sırada Tony's. Tony'nin çokolonili şeyleriymiş bu. Oo, bunu hatırlayanlar oraya bir like atsınlar. Böyle küçük küçük şeyler çıktı. Rengarenk. Hepsi farklı bir flavor. Yiyebileceğin hepsinden birer tane yoksa hiç girmeyin.
Yok, bir taneye bölüşecek, nasıl yani?
E, hepsi farklı farklı. Tamam, en güzelini seçelim. Neyli isten?
Bak ben sana söyleyeyim. Hazelnut'lıyı bırak, yeşil.
Yeşil hazelnut. Aa, benim favorim geçti.
Ha? Hangisiydi?
Özür dilerim, ben bunu unuttum söylemeyi. Benim favorim buydu bu arada. Ben favori dediğim ama tadı güzel ama acısı güzel değildi. Ama favorim bu. Senin favorin en sona bırakalım.
Olduğunu düşünün favorimin.
Evet, o değil.
Devam edelim. Artık değil.
Aa, bunlardan biri. O şey değil, tereyağlı. Benim de aklım onda kaldı. Bunu açıyorum. Cleany Drop Fruit Smack. Bunlar meyve aromalı sanırım. Fruit Smack diyor burada.
Seni gidi Oreo.
Oreo, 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 Oreo.
Seni süte batırır yerim ha.
Nasıl arkadaşlar?
Bu da yeni çocuğumuz.
Yeni evcil pire torbası. Şoko şoko.
Bu dünya tatlısını da sokaktan sahiplendik.
Tipsiz, tipsiz, tipsiz.
Umarım.
Hepsini zaten sahiplendik aşkım.
Evet ama ek olarak geçmek istedim.
Bunu da sahiplendik. Şşş!
Belki insanlar da
Çikolatayı yemezsin sen. Allah'ım tipe bak, koşmayı da bilmiyor bu arada. Böyle yan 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 koşuyor. Evet. Grime krema. Oo, bunun içinde krema falan var.
benim. Şimdi yani sona doğru için böyle oldu?
Mini rose cracker. Aa, güllü.
Belki güzeldir.
Güllü kraker. Oo.
Bu kraker değil bu arada.
Hmm. E, kraken yazar, ne bileyim ben.
Ama bu son olanlar hiç hoş değil.
Bu yenir ama. Dynamite. Dinamitler. Açma yeri yok.
Yapayım.
Bu ne? Dinamit.
İlaçlı sakız gibi. Bir sakız var. Ona benzer kokusu.
Hmm. Bubblegum değil.
Yok değil.
Çok güzel.
Ben beğenmedim.
Ben çok beğendim. on altı tane varmış içinde. Ama bunlar yani alkolün içine konulup eritilen şeyler, şey tarzı bir şeydir bu.
Neyin içine?
Kokteyllerin içine kollara böyle şeker çubukları.
Ha, olabilir.
Bu o tarz bir şeydir.
Ya da bildiğin düz çocuklar için.
Tuzlu. Yok abi, çocuklara san olabilir aslında. Sinemada popcorn ama üçgen popcorn bastırılmış pirinç patlağı. Normal pirinç patlağı kokusu var.
Ama tadı bu çok başka bir şey aşkım.
Çok güzel.
Çok güzel bir şey bu da.
Tam benlik.
Evet.
Hı. Çok güzel.
Beğendiklerimiz daha oldu ha. Evet. Kaldı iki adet Tony's Chocolate ve bence Özel Hanım'ın favorisi olan
Severim, onu da severim ama yani onu denedikten sonra bu ikinci planda kaldı.
daha güzel. Yani senin artık yeni favorin bu.
Evet.
Bu. Özel'in yeni favorisi bu oldu. Benim de aslında bu ya. Bu çok farklı. Bu çok manyak bir şey.
Bunu dene bakayım bir de.
Ben bundan daha önce hiç yemedim. Hollanda'ya gittiğimizde sen bana denetecektin bundan hesapta.
Evet ama unuttum.
Unuttuk. Evet, deneyelim bunu da. Bu arada ben bu ürünlerin hepsini ilk defa yedim. Sen sadece bunu daha önceden yediydin.
Evet.
Özelde sadece bunu daha önceden yedi. Ben bunu, bunu da ilk defa deniyorum. Bunun içinde ne var? Jöle.
Hapşuracağım.
O karabiberli taktan. <laughs> Çok yaşa.
Özür dilerim. <laughs>
Çok güzel. Onunla aynı. Ya aynı değil.
Aynı değil ama boğuldum. Aynı değil.
Aynı değil ama bir benzerlikleri var. Fena da değil yani. Aşırı kötü de değil. Benim de hala daha favorim bunu ortamızda tutalım. Evet, son ürünümüz geldik. Tony's Chocolate Tony. Tony'nin çikolatlarıymış bu da. Neli olduğu yazmı, yazmadı. Crazy about chocolate, serious about people. Son ürünümüz. Oo, en sevdiğim tarz.
Diş diş.
Hı hı. Oo, içinde fındık var.
E onu sen alaydın da onu bana ver. Sen bunu daha çok seveceksin.
Ne için? Onda da vardı.
Fındık. Aa.
Hmm.
Hmm, çok iyi.
Evlilik teklif edebilirim buna. Kuma olarak getirsem sana bu ne olur?
Sorun değil.
<laughs> Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bundan sonra çok yakında bir atıştırma videosu daha gelecek sizlere. O da çok istenilen bir atıştırmalık videosu olacak. Videolarımızdan umarım memnunsunuz sizlere çıkardığımız içeriklerden. Uğraşıyoruz, çabalıyoruz, emek veriyoruz. Çok güzel bir yolda ilerlediğimizi düşünüyoruz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın efendim.